Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün Scratch'te bir ping pong oyunu yapacağız. Hemen çalıştırıyorum bakalım oyunumuza. Ay, başladığım gibi kaybettim. <laughs> Şimdi topu bu şekilde yere değdirmemeye, kahverengi alanı değdirmemeye çalışacağız. Ve topumuz giderek hızlanacak. Belli bir süre içerisinde puan toplamaya çalışacağız. Hemen bir de kaybedince bakın bu ekranın gelmesini de istiyorum. Kaybettin yazsın. Hadi hemen boş bir sayfayı açtık. Kedi karakterini sildik. Dekorumuzu ekleyelim. Şimdi burada dekorda sizden istediğim şey benim seçtiğim dekoru öncelikle seçin. Çünkü bu kahverengiye değdiğinde yani düz bir zemin istiyorum. O zaman kaybetmesini istiyorum. Kodlar bir şekilde daha kolay olacak. Eğer farklı bir zemin kullanacaksanız onu nasıl kullanacağınızı da dersin ilerleyen aşamalarında anlatacağım. Şimdi zemini çizdik. Hemen çubuğumuzu, pedalı çizelim. Çizim aracını tıkladım. Çubuğu aldım. Siyah renkte olsun. Rengini isterseniz değiştirebilirsiniz ve biraz da kalın olsun. Şimdi bakın düz bir çizgi çiziyorum. Düz bir çizgi çizemiyorsanız böyle yamuk yumuk oluyorsa eğer işlemimizi geri alın. Yamuk oluyorsa shift tuşuna, klavyeden shift tuşuna basılı tutarak düz bir çizgi çizebilirsiniz. Bir de mümkünse çizgiyi bakın bunun üzerinde bu yuvarlak var ya, bunun üzerinde bir yerde çizin, tamam mı? Buralarda olsun çizginiz. Buralarda bir yerde bir çizim yaparsanız projenin ilerleyen aşamalarında sıkıntı çıkıyor. Nasıl bir sıkıntı çıkıyor? Buralara gelmiyor çubuk. Burada bir yerde kalıyor. O yüzden sayfanın ortasında burada çiziminizi yapın. Bu birinci önerim. Şimdi yaptık, hemen kodlarını yazalım. Ne diyorum? Hemen yerleştireyim. Bakın nerede olsun? Oyun açıldığında burada olsun çubuğumuz. Evet. Tıkladığımda bu noktaya, bu konuma git. Sonra sürekli olarak bir şey yapacak. Ne? Fareyi yatayda ama bakın yatayda benim faremi takip edecek. Fareyle oynatacağım ben bunu. Farem nereye gidiyorsa oraya gidecek. Yatay neymiş? X. Yani neyi değiştireceğiz biz? X'i. X'i yap diyeceğim bakın. Yap. Ne yap? Farenin X'i algılamada. Farem nereye gidiyorsa, yatayda farem nereye gidiyorsa bu çubuk da yatayda oraya gitsin. Çalıştırıyorum bakın. Farem nereye gidiyorsa bu da oraya gidiyor. Bakın yukarı aşağı değil, yatayda. Çok güzel. Şimdi bunun kodları bitti. Haydi hemen topu ekliyoruz. Kendiniz bir top da çizebilirsiniz ya da hazır kuklalardan da kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmak istiyorum. Yalnız biraz büyükmüş. Bunu küçültelim. Evet. Şimdi oyun bir durdurayım. Oyun başladığında top burada olsun.
Tıkladığımda bu konuma git. Şimdi topumun hareket etmesini istiyorum. Kenarlara geldiğinde de ne olacak? Topum sekecek. Şimdi kodları hemen birlikte yazmaya başlayalım. Ama çarpacak ama döne döne geri gelecek. Şöyle diyorum yani bakın. Eğer şimdi dümdüz git derseniz bu şekilde gider gelir. Döne döne gidip gelmesini istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Derece dön bakın dedim. 45 derece dön. Bir dönme açısı koydum ki böyle dümdüz gidip gelmesin. Böyle böyle gidip gelsin diye. Yoksa bu şekilde gidip gelir. Evet. Şimdi sürekli tekrarla diyorum. Ne diyorum? Adım 10 adım git. Kenara geldiyse sektir. Hatta istersek buna 15 adım diyelim. Evet, 15 adım git, kenara geldiysen sektir. Bakalım bir. Evet, çok güzel. Aa, öğretmenim zemine değiyor, hiçbir şey olmuyor. Çubuğa değiyor, hiçbir şey olmuyor. Evet, hadi onun kodlarını şimdi yazalım. Ne diyorum? Tıkladığımda sürekli bir şey kontrol et. Ne? Çubuğa değiyor mu? Eğer. Çubuğumuzun ismi ne? Kukla 1. Kukla 1'e değiyor mu? Kukla 1'e değiyorsa puanımız artacak. Yani değişkenlerden bir değişken oluştur diyorum puan isimli. Ve puanımı bakın hemen buradan değişkenimi puan yaptım. Puanımı bir kadar değiştir. Oyun açıldığında da puanım, oyunu başlattığımda da puanım 0 olsun istiyorum. Peki çubuğa değdiği zaman şimdi bakın bir daha başlatayım, arada böyle oyun tuhafı. Evet puanım bakın bir sürü puan alıyorum hatta ama hiçbir şey olmuyor yine. Neden? Puanı arttırdık ama top ne olacak? Top buna çarptığında dönüp geri gitmesi gerekiyor. Hemen ne diyorum o zaman? Yine dön. Ama yani sürekli aynı açıda dönmesin. Farklı açılarda dönsün istiyorum. Bakın şöyle yapacağım. Evet dön dedim ama farklı açılarda dönmesini istiyorum. Yani rastgele bakın. Bunu bunun içine koydum. Bazen 150 derece dönsün. Bazen 200 derece dönüp gitsin. Ve yine adım git. Bu hızı, topumuzun hızını bu adımlar etkiliyor, tamam mı? Ne yapacağız? Yani eğer oyunumuz yavaşsa bu adımları arttırarak işte 20, 25 yaparak daha hızlı, topun daha hızlı hareket etmesini sağlayacağız. Orayı da birazdan göstereceğim. Şimdi bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ama bir de ses ekleyelim buna. Sese geldim. Bakın. Şu sesi de çalsın bir. Evet.
Çok güzel. Peki şimdi ne olacak? Bir şey daha var. Kahverengiye değdiyse ne olacak? Eğer. Bakın eğerleri iç içe koymaya dikkat edin. Alta koyuyorum. Rengine değdi mi? Rengine dokunuyor mu? Açtım. Damlalı aldım. Bu rengi seçtim. O zaman kaybettin diye bir yazının gözükmesini istiyorum. Yani kaybettin haberi salalım, o yazı gözüksün. Haber salmam gerekiyor ki başka bir kuklanın gözükmesini istiyorum. Ne demek istiyorum hemen anlatayım. Olaylara geldim. Haberini sal. Tüm oyun kaybettiğinlerde bu haber salı kullanıyoruz. Yeni haber ne diyorum? Kaybettin. Şimdi hemen kaybettin kuklasını oluşturuyorum. Çizime geldim. Yazıyı aldım. Hangi renk yazmak istiyorsak onu seçersiniz. Örneğin kırmızı yazalım. Yazı tipini de buradan ayarlayabilirsiniz. Şöyle olsun bu sefer. Kaybettim. Bunu şöyle büyük yazalım. Evet. Hemen kodlarını yazıyorum. Ne olacak? Haberini aldığımda, kaybettin haberini aldığımda bu görünecek. Ama oyun başladığında, yani yeşil bayrağı tıkladığımda ise görünmeyecek. Yeşil bayrağı tıkladığımda ise ne olacak? Gizlenecek. Peki tamam, göründü. Şimdi bir başlatıyorum oyunu. Bakın bir başlatayım. Şöyle bir kaybedelim. Evet, kaybettiğin yazısı gözüktü ama her şey devam ediyor. Bir de ne diyeceğiz o zaman? Kaybettin gözüktüğünde, kaybettiğin haberini aldığında göster dedik ve durdur tümü dememiz gerekiyor. Şimdi çalıştıralım. Ay hemen, evet, hemen kaybettim zaten. Kaybettiğin yazısı geldi ve top da durdu. Çok güzel. Bir de şöyle bir şey yapalım. Her top değiştiğin, bakın bir topun bir sürü kostümü var. Böyle bir hadi efekt katalım istiyorum. Top çubuğa her değdiğinde rengi de değişsin sonraki kostüm. Nerede? Kuklaya değdiğinde bakın şu. Buradan yapabiliriz bakın. Kuklaya, çubuğa değdiğinde rengi de değişsin. Evet. Sonraki kostüme geçiyor. Çok güzel oldu. Şimdi buna süre ekleyeceğiz. Bir de eğer başka bir dekor eklemek isterseniz onu nasıl yapacaksınız onu da göstereyim. Başka bir dekor ekleyelim örneğin. Dekor seçten diyelim ki bu dekoru eklediniz. O zaman bakın buraya düz bir şey çizmeniz gerekiyor. Renkte bir şey çizmeniz gerekiyor. Nasıl yani? Dekora tıkladım. Dekorları aldım. Geldim bakın buraya. Şu kareyi alayım. Hangi renk çizmek istiyorsanız onu seçin.
Örneğin bu renk çizeyim bakın. Şöyle bir zemin çizdim. Artık kodları da değiştirmeliyiz o zaman. Neydi topun kodu? Bu renge dokununca kaybedecekti. Hayır, şimdi bu renge dokunduğunda kaybedecek. Yani rengi de değiştirmelisiniz. Damlalığı al, renge dokun. Bakın artık başka bir dekorda bu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen süreyi ekleyeceğiz. Ne diyorum? Değişken oluşturuyorum. Bir değişken oluştur. Süre dedim. Tıkladığımda süre kaç olsun örneğin? Şimdilik bir kısa yapayım da siz 60 falan dersiniz. Ben bir size göstermek için 10 yapıyorum. Ve sürekli tekrarla. Neye? Bir saniye bekle. Süreyi bir azalt. Şu azaltma olmadı bakın, arttırma oldu. Eksi koymalıyız, hatırlayın. Ve eğer süre 0 eşitse, eğer süre 0 eşit ise her şey dursun. Eğer süre eşittir 0 ise eşittir. Süre neredeydi? Değişkenlerdeydi. Kontrolden durdur tümü dedik. Bir çalıştıralım bakalım. 4, 3, ay <laughs> son bir saniye kala kaybettim. Neyse, bu şekilde de süremiz de hazır oldu. Şimdi topun giderek hızlanmasını sağlayalım. Giderek hızlanacak. Yani bir değişken bakın. Topun hızı bir değişken olacak. Değişkenlere girdim. Bir değişken oluştur dedim. Hız diye bir değişken oluşturayım. Evet, topumun hızı. Topumun hızı en başta kaç olsun? Yani bakın hız dediğim şu adım, 15 adım gitler var ya, bunlar hız. Topum ilk başladığında hızı 10 olsun. Tamam mı? Ve bakın bu her adım 15 adım git gördüğüm her yere burada var, bir tane de burada var. Bu hızı koydum. Ama sürekli bu hızın değişmesini istiyorum. Bakın şu an bir yapayım. Topumun hızı 10, gördünüz mü? Çok yavaş. Ay vallahi insan uykusunu getiriyor. Ne yaptım? Hız diye bir değişken oluşturdum. Hızı en başta 10 yaptım. Ve buralara da hızı aldım. 10 hız adım git, bu kadar git. Yani 10 adım git, 10 adım git oldu. Şimdi ben bunu değiştiriyorum. Hızı değiştir. Çubuğa her değdiğini, yani kukla 1'e her değdiğini buraya koyabilirsiniz örneğin. Hızı 0.2 kadar değiştir diyelim örneğin bakın. Şimdi bakın giderek oyunum hızlanacak. Bakın hızım artıyor. Topum da giderek hızlanacak. Biraz daha hızlı olmasını istiyorsanız bakın top hızlanmaya başladı bile. Giderek oyunumuz zorlaşacak. 15'ten sonra bayağı zorlanıyor.
Hatta rahat görün diye şu 0.2'yi bir şimdilik 0.5 yapayım mı? Daha rahat görürsünüz hızı. 11 oldu. Bayağı yavaş hala. En iyisi bunu en başta şey yapalım. Biraz daha hızlı yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi hızlandı bakın. Hemen kaybettik. Hangi adımları yaptık? Hız diye bir değişken oluşturduk. Hızı 15 yaptık. Buraya hız kadar git. Bunu buraya koydum ve buraya da hız kadar git dedim. Sonra bir de hızı her çubuğa değdiğinde hızı şu kadar değiştir dedim. Bu kısmı yapmak zorunda değilsiniz. Bu kısmı isteyenler yapsın. Hız değişkenini isteyenler kullansın. Diğerleri sadece topu belli bir hızda da kullanabilir. Şimdi devam ediyorum. Hatta eski haline geri getireyim. Başka gözümden kaçan bir şey var mı? Bu çalışmayı yapmanızı bekliyorum. Eksiklerinizi buna göre tamamlayın gençler. Sağlıcakla kalın.